Selamun aleyküm gençler. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Sultanımla oğluşumu hastanede bıraktım. Onlar istirahat ediyorlar. Ben şimdi havalimanına gidiyorum. Annemle baldızım gelecek. Enisem gelecek. Şu anda saat 1'e gelmek üzere. 1'e 7 var. 1.30 gibi uçak iner. Büyük ihtimal hani 45 geçe 2 gibi de çıkarlar diye düşünüyorum. Ondan sonra annemleri alacağım. Eve götüreceğim. Ondan sonra evden sonra da ben yine hastaneye geçeceğim tekrardan arkadaşlar. Artık yarın işlerimizi bitirip eve gidince de oğluşumuz anneannesiyle teyzesiyle kavuşacak. Allah nasip ederse. Bu şekilde gençler. Allah'a şükür ya, her şey yolunda gidiyor. Bugünkü şey de öyle çok önemli bir durum değil. Oğlumuz iyi Allah'a şükür. Ondan sonra bakalım. Hadi gidelim. Havalimanına geldim şimdi. Şöyle. Münih ikinci sırada yazan inmiş. Normal vaktinden kaç dakika? 15-16 dakika erken indi uçak. Artık havada herhalde artık trafik kalmadı bu pandemiden dolayı. Hıp hızlı geliyorlar. Bakalım. Aha da biri çıktı. Ben şimdi bekleyeceğim gençler. Şimdi havalimanı normalde buradan çıkanlar bu kapıdan çıkıyordu. Burada bir kapı var. Ama şimdi çok yoğunluk olmadığı için tek giriş ve tek çıkış yapmışlar. Şöyle buradan, ama burayı kapatmışlar gördüğünüz gibi. Onun için biraz ileride bir kapı var. Buradan çıktıktan sonra o kapıya gelecekler. Oradan alacağım. Arabayı da park ettim zaten. Oradan devam edeceğiz inşallah. Evet, geliyorlar. En iyisi koş. <laughs> Ha, annem de almış iki, yine 3 bavul gelmişler.
Yok, esas macera.
Hoş geldin. <laughs> Gel buraya. Ne haber?
Ne yapayım?
Nasıl geçti yolculuk?
İyi geçti ama
Oo, küpelere bak. Ha.
yatarken bebekler öyle bir var.
Ana hoş geldin. Hoş gel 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 gel. Güzelim gel. Gel buraya gel. Nasılsınız?
İyiyim kankam.
Sizi şöyle bir göstereyim. Bavullar yine 3 tane bavul. Oo. <laughs> Gelin bakalım.
Ama daha az kilo
Annemleri eve bıraktım gençler. Biraz oturdum. Ondan sonra annem de sağ olsun yine bir ton şey getirmiş. 3 bavul eşya taşımış buraya. Onları sonra inşallah sultanım çeker size zaten. Şimdi hastaneye gidiyorum ben. Sultanımla oğluşum uyuyorlar, dinleniyorlar. Ben de giderim biraz uyurum. Yorgunum bayağı. Ondan sonra öyle. Yarın da duruma göre sizlere haberdar ederiz.
İnşallah. Hadi bakalım.
Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Biz uyandık. Kahvaltı gelmiş ama benim pek böyle yiyebileceğim bir şeyler yok arkadaşlar. O yüzden şöyle tost yaptırdık. Evet, tost yiyeceğiz inşallah. Yanına çay. Bir de şöyle kahvaltıdan domates falan var. Onlardan yiyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde şimdi bize afiyet olsun. Canlar, birkaç saat geçti. Ben hatta az önce öğlen yemeğimi de yedim. Şimdi annem geliyor Burak'la ve zaten size de söz verdiğim gibi annemin ilk tepkisini çekeceğim. Eymen Buğra şu an ışın altında. <laughs> Bakalım nasıl tepki verecek. Çok merak ediyorum ya.
Sultanım. Vay vay vay. Gelin bakalım.
Hani?
Anneciğim.
Hoş geldiniz.
Ay ufacık. Anneanne, oy kurban olurum seni verene yaradana.
Hiç bak beni görüyor mu yüzü? Hiç görüyor mu beni yüzü?
Oy kurban olurum. Bismillahirrahmanirrahim. Biz elimizi dezenfekte ettik ha.
Aha.
Oo kız iki elim.
Eyvallah.
Annem kurban olurum seni verene yaradana. Aha da kayısı döktüm dedim diye diye oldu.
Kayısı getirdim.
Yavrum. Kurban olurum.
Bak alayım da annem şöyle bak dur. Işıktan çekeyim mi?
Oy bismillahirrahmanirrahim. Oy oy anne annem ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yerini kapatmışlar başını kıçını. Ne gözüküyor? Anneannem. Kız bu çok tatlı bu ufacık ya.
<laughs>
Kız bu köstebekgiller gibi toşbikim benim ya. Ufacık ki bu.
Ah ana.
Oy kurban olurum.
<laughs> Çok güzel kokuyor göğsü falan da.
O kurban olurum seni verene yaradana.
Teyzesi nasıl?
Dur.
Çok şirin.
Anam kız bunlar vallahi pirinç tanesi kadar. Ula oğlum o kadar bizi yordun bu kadar için mi? He? He?
Şöyle diyeyim.
Annem.
Ele bak ya.
Anam bırak hepsi.
Tam benim ayağım ha.
Ele kurban olurum.
Baksana tam dizilimi bile.
Ya buna buna. Sen ne tatlı bir şeysin annem cız cıbılak koymuşlar ortada seni. Oy kız.
Elleri şu kadarcık ya. Böyle bebek olmadı.
Ana kurban olurum bunlara. Rabbim. Oh uykum başına.
Oo. Esniyor.
Oh. Oh. Yaşasın. Oh. Kız annem sen ne kadar güzelsin ya anneannem. Ona kurban olurum.
Bak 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 bak. Göğsü nasıl kabartıyor bak. <laughs>
Anneannem gelmiş.
Anneannem.
O kurban oldum. Gel güneşlenek.
Ben ona şey yapayım.
Al yavrum bismillahirrahmanirrahim.
Biraz koyayım.
Bismillah. Annesi kurban. Anneannesi. Hele.
<laughs> Anne. Nasıl bir duygu? Söyle bakayım.
Öyle güzel ki hele hele. Bir avuç. Bir avuç anneannem. Hey yavrum benim. Oh. Bir avuç benim oğlum.
Genç yaşta anneanne oldun he anne.
Oh. Hı?
Genç yaşta anneanne oldun diyor.
Vallahi hele. Benim paşa oğlum ya. Şuna şuna. Paşa oğlum benim, anneanne kurban olur verene yaradana. Ne ettiler seni, soydular cız cıbılak. He? Anneannem saçlara. Eymen Buğra.
Ay.
Eymen Buğra. Ne yavrum? Anneannem benim.
Evet arkadaşlar, biz yavaştan hazırlandık. Sonuçlarımızı bekliyoruz İnşallah. Ondan sonra çıkacağız.
Şuna ne güzel giydirmiş anneannesi.
Sen geleceksin diye özellikle bakın bakın.
Eyvallah.
Şu takımı böyle giydirdik.
Eymen Buğra uyudu, anneannesi de uyudu. Öyle kurban olurum. Oh. Öpülecek yüz de yok, göz de yok. Hele bir büyü benim annem. Ey yavrum.
Evet, biz çıkıyoruz. <laughs> Arkadaşlar sarılığımız düştü çok şükür. Normal değerdeyiz şu anda. Anacığım. Hadi.
Değerleri düştü benim oğlumun.
Aynen, şimdi çıkıyoruz arkadaşlar.
Biz tek başımıza girelim. Aha lütfen.
Heh.
Kız dur, bu niye girdi?
<laughs> Evet, hadi bakalım. Ay şükür arkadaşlar. Vallahi ben de yani artık sıkıldım, bunaldım hastane odasında. Hadi anacığım.
Hey yavrum.
Nasıl bir duygu?
Çok güzel Allah'ım.
<laughs> Hadi bakalım.
Aman Allah'ım.
Biz şu anda Düveroğlu'na geldik arkadaşlar.
Evet.
Eve geçmeden hemen bir yemek yiyelim dedik. Burası da çok temiz. Eymen burada <laughs> yanımızda.
Dedim oğlum defir efir. Bak her yer açık, ne güzel.
Vallahi. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra evimize geçeceğiz.
Anacığım salata ister misiniz?
Soralım yanında varsa peynirli pidenin. Ben peynirli pide aldım.
Sen ne aldın?
Ben tavuk şişi.
Ben Adana düşünüyorum.
Sen tavuk şiş.
Ben tavuk şişi.
Ben hastanede yediğim için sadece çorba içeceğim ekstradan.
En güzeli.
Vallahi ben hastanede yedim.
Şifa olsun.
<laughs> Hadi bakalım. Biz eve geldik arkadaşlar. Hatta birkaç saat geçti. Biraz dinlenmeye ihtiyacımız vardı. Gerçekten o hastane ortamı, yani orada hiçbir şey yapmasanız bile, her zaman uzansanız bile hep böyle bir yorgun, bir bitkin halde oluyorsunuz. O yüzden eve gelince biraz dinlendik. Kendimize geldik. Biz de evde yokken annem bugün neler yapmış neler arkadaşlar. Bir tanesini size şimdi göstermek istiyorum. Bu arada inşallah annemin yine getirdikleriyle alakalı bir video gelecek arkadaşlar. Yine annem bavulları boş bırakmamış, bol bol doldurmuş.
Şöyle bir de şey getirmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim şöyle balkonda bir ağaç masa var ve bu ağaç masa bir zaman sonra kendini böyle matlaştırıyor. İşte politura ya da işte böyle nasıl diyeyim cila tarzında şeylere ihtiyaç duyuyor. Ben de hiçbir zaman bir şey yapmamıştım. Annem de Almanya'da kendisi de ağaç masa kullandığı için böyle şeyler almış. Böyle bir tane ağaç için balsam, artık Türkçesini deniliyor bilmiyorum ama arı özü gibi bir şey bu arkadaşlar. Bir tane de böyle politur ve masamız şu an böyle rengi bir yine ortaya çıktı. Şöyle rengi bir yine ortaya çıktı. Çok güzel oldu. Şu bir tanesi Pronto'nun. Bu şekilde yapayım. Pronto'nun nereden aldığı yazıyor mu bir bakayım. Yazmıyor. Ama Pronto'nun. Ondan sonra bir tanesi de şu Poliboy'un Fix Neu Politur olanı. Bu şekilde bu ikisini kullandım ve gerçekten müthiş olmuş arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Yani bunu da böyle göstermek istedim. Şöyle bakın. Hatta yani birkaç gün sonra yine üstünden geçersek bence tam tamına olur. Bu arada <laughs> minnoşlar. Bunları bu arada çok merak ediyorsunuz. Tepkilerini hala videoya koymadık. Yani size koymadık. Sebebi de şu arkadaşlar. Yani Eymen Buğra geldi. O gün zaten geç geldik. Sonrasında çok çekmedik. Yani tepkilerini çektik. Ama o yeterli değil. Yani biz uzun bir süre birkaç gün tepkilerini çekmek istiyoruz. Gün içinde, evin içinde hani hareketlerini çekmek istiyoruz. Ve hani bir gün kaldık, sonrasında zaten yine hastaneye yattığımız için devam edememiştik. Şimdi birkaç gün daha geçsin. Ondan sonra inşallah kedilerin de tepkisini çekeceğim size. Bu arada annem bu masayı da hemen cilalamış. Burası da ağaç biliyorsunuz. Bu arada bu masa bana sürekli çok soruluyor. Bu Ikea'nın masası arkadaşlar. İnanın yani o kadar memnunum ki hiç böyle bir şeyliğini görmedim. Çok da iyi gidiyor. Yani bu şekilde. Balkonu böyle bir güzel hazırladık. Tatlılar almıştık biliyorsunuz. Tatlı, çay, işte keyif yapacağız. Ben de hemencecik şöyle biberonları, işte emzikleri falan dezenfektan yapacağım arkadaşlar kullandıklarımızı şu birkaç günde. Bunları şimdi dezenfekt yapacağım. Biliyorsunuz şöyle bir buhar aleti almıştım. Evet, bu şekilde bugünkü videomuzu da burada kapatmak istiyorum. Umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.